Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da biraz böyle anlık enerjilere bakacağız arkadaşlar. Acaba aklınızdaki kişi anlık enerjide kendini nasıl hissediyor? Size karşı hangi duyguda ve düşüncede? Bunları anlamaya çalıştığımız ve dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştığım bir açılım olacak. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyet ve enerjilerle yapıyorum arkadaşlar. İnşallah size faydası olur. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, beni ilk kez gören arkadaşlarım varsa sizler de hoş geldiniz diyorum. Ee, abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayalım. Bu şekilde tüm videolarımı seyredebilirsiniz ki binden fazla videom var. Hepsi de inşallah sizlere şifa olsun diliyorum arkadaşlar. Evet, hazırsanız eğer başlayalım. Herkes niyetlerini alsın. Ben de en güzel niyet ve enerjilerimi alıyorum. Ve iyi bir farkındalık, iyi bir okuma olması için niyet ediyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiden birkaç tane cümle alarak başlayalım. Evet, olumlamamız da olacak. Ama bugün böyle içimden geldi. Önce aklınızdaki kişiden cümle alalım ve öyle başlayalım dedim. Bakalım bugün size ne söylemek istiyor arkadaşlar. Evet, şöyle söylüyor ilk cümlesi. Hak etmediğin şeyler yaşattığın için üzgünüm. İkinci cümlesi, maddi sıkıntılarım var ve bunlarla uğraşıyorum. Birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönmez. Senin olanı zaten kaybedemezsin dedi. Güzel bir cümle geldi. Ve burada ne söylüyor bakalım? Birbirimizden ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım, farklı boyutlarda bile her zaman geri dönüş yolumuzu bulacağız. Bu kader. Evet. Bir diğer cümlesi de bu şekilde oldu arkadaşlar. Peki. Bu kişinin şu anda gündeminde neler var? Ona da geçeceğiz. Ama öncelikle tabii ki her zaman yaptığımız gibi güzel bir olumlamayla da devam edelim. Evet, şöyle geldi, diyor ki cesaret başlamaktır ve başarmaktır. Cesur kişi şansını yoktan bile var eder. En dibe vurduğun olay ve zaman sana aslında sağlam bir yeni zemin oluşturuyor ve seni daha güçlü yapıp geri kalan yaşamında neyle nasıl savaşman gerektiğini gösteriyor. Cesursan niyetinde de samimisin demektir. Evet, özellikle şu son bölüm çok güzel ve çok doğru değil mi arkadaşlar? Cesur olduğumuz zaman aslında niyetimizin samimiyetini de ifade etmiş oluyoruz. E, cesaret eşittir samimiyet, samimiyet eşittir cesaret, değil mi? Bir şeyleri göze almak arkadaşlar. E, bu şekilde geldi olumlamanız. Peki aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Kendini bize anlat desek. Nasıl anlatır bir bakalım.
Kendini bize anlat desek neler söylersin? Mücadele çaba kartıyla açılışı yaptı. Mücadele ediyorum diyor, çaba sarf ediyorum diyor. Zaten biraz evvel söylemişti değil mi? Kartlarda çıkmıştı. Maddi sıkıntılarım var demişti. Aslında bu paralelde geldi. Tabii ki biraz da detay alacağım arkadaşlar. Hmm. Şimdi bu kişinin bazı mücadeleleri var arkadaşlar. Bu mücadele bazı çevrelerden, bazı ortamlardan uzaklaşmak olabilir. Yani burada sanki böyle bir yer değişimi, burada sanki böyle çevre değişimi. Yani tahammül edemiyorum diyor. Mücadele ediyorum, çabalıyorum ama ne onları değiştirebiliyorum, ne kendimi değiştirebiliyorum. Ya da buradaki mevcut şartlarımı düzeltemiyorum, değiştiremiyorum. Bu da benim bir kaçış psikolojisi içine girmeme sebep oluyor diyor. Bir kısmı için böyle. Bir kısmı için de şöyle bir senaryo olabilir. Bugüne kadar kaçtığı, çabalamadığı, yüzleşemediği durumlarla ilgili çaba ve mücadele içine girmek de olabilir. Bakın tabii ki herkesin yapısı, karakteri farklı. Böyle bir durumda açığa <clears throat> çıkmış olabilir arkadaşlar. <clears throat> Ve kişi kendini çok yalnız hissediyor. Bunu belirteyim. Gerçekten de diyor ki içime kapandım, çok yalnızım. İşte belki bulunduğu çevrede onu destekleyen insanlar yok. Belki kendini bu anlamda yalnız hissediyor. Ki maddi problemleri olduğunu söyledi arkadaşlar, bunun etkisi olabilir. Ve pek çok kişi beni yanılttı diyor. Yani yanımda olacağını söyleyip beni destekleyen ya da başlarda destekleyen insanlar sonra bir bir yanımdan ayrıldı. Onların ihanetiyle karşılaştım. Yanıldım diyor. Burada yanılgı da var ve burada aynı zamanda bir ihanet de var. Aklınızdaki kişi bir başka insanın ihanetine uğramış olabilir. E, ya da arkadaşları tarafından yanıltılmış olabilir ama ne olursa olsun bu ihanet ve yanılgı durumu bu insanın içine dönmesine, yalnızlaşmasına sebep olmuş. Yani aradığını etrafında bulamayan bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda kendi yaratıcılığını, kendi gücünü, potansiyelini açığa koyma niyeti içinde. Yani diyor ki başkalarına belki de bel bağladım, bir şeyler bekledim, güvendim, her zaman beni destekleyecekler, yanımda olacaklar diye düşündüm. Ama baktım ki aslında etrafımda kimse yok. Aslında yine kendimle baş başa kaldım. Dolayısıyla burada kişinin kendine olan güveni bu anlamda yükselmiş. Yani artık kimseden bir şey beklemeden, bir şey yapılacaksa bunu ben yapacağım noktasına ve teslimiyetine gelmiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve bu kişi enerjisini tekrar güçlendirmek istiyor. Eski, güzel, mutlu, motivasyonlu, Enerjik, pozitif günlerine dönmek istediğini söylüyor. Ve artık bir şeyleri kabullendim diyor. Bakın bu kişi kadersel anlamda da bir şeyleri kabul etmiş arkadaşlar. Bazı duygularını değiştiremeyeceğini, bir şeyden ne kadar kaçarsa kaçsın aslında kaçmasının hiçbir şekilde fayda etmeyeceğini, değil mi arkadaşlar? Bu şekilde bir durum söz konusu ve o yüzden de diyor ki olan düzeni, mevcut düzeni ya da duygularımı olduğu gibi kabul edip bir şekilde tekrar güçleneceğim, eski neşeme, eski keyfime kavuşacağım diyor. Böyle bir durumu söz konusu. Ve bu kişi zamanın onu çok değiştirdiğini söylüyor arkadaşlar. Kader çarkı aslında burada seçimler de vardır. Artık aslında burada bir değişim ve yenilenme vardır. Ve kişi artık zamanın onu değiştirdiğinin farkında. Ya da şunu söylüyor olabilir. Zamanla değiştirmem gereken şeyler de var. İşte hal hareketleri olabilir, insanlarla iletişimi olabilir, size karşı davranışları olabilir e, ve kendi hayatındaki bir takım yaşamsal dinamikler olabilir. Ama ne olursa olsun benim yenilenmeye, değişmeye ihtiyacım var. Eskisi gibi gülmek, neşelenmek istiyorum, enerjimi yükseltmek istiyorum. E, bu yüzden de zamanı en iyi şekilde değerlendireceğim ve bir şeyleri telafi edeceğim diyor. Çünkü bu kişinin hayatında bir şeyler kısır döngüye binmiş arkadaşlar. Yani renksiz, renk yok, neşe yok, enerji yok. Evet, belki bir şeyleri yapıyor, belki işte işine gidiyor, geliyor. Belki işte sorumluluklarını yerine getiriyor ama sanki bunları yapmış olmak için yapıyor. Ya da sanki bunları robot gibi yapıyor olabilir. Duygulardan uzak, empatiden uzak, renkten, keyiften uzak. O yüzden de aslında kişinin şu anda en önemli niyetlerinden biri de kısır döngüyü kırabilmek. Hayatının rutinine farklı e, dinamikler katabilmek. E, bunu çok istiyorum diyor arkadaşlar ve bu konuda önüme çıkan tüm şansları ya da tüm insanları değerlendireceğim. Ee, ve en başta kendime güveniyorum bu konuda. Enerjimi, motivasyonumu, hedeflerimi değiştireceğim diyor arkadaşlar. Çünkü bu insan bir yalnızlık içerisinde özellikle sevdiği, güvendiği insanlar tarafından da yarı yolda bırakılmış gibi gözüküyor. Evet, anlık enerjiler böyleydi. Şimdi size karşı duygu ve düşüncelerine bir bakalım arkadaşlar. Şuradan alalım. Evet, bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin aklındaki kişi şu anda anlık enerjilerde sana karşı hangi duygu ve düşüncede, hangi niyette? Tamamıyla buna odaklanıyoruz. Hangi duygu ve düşüncede size karşı? Hmm, commitment dedi.
Söz vermek arkadaşlar, söz verme enerjisi. Bu istediğiniz söz neyle alakalıysa, tabii bir kısmınız için mesela evlenmek istiyorsunuzdur, evlilik sözü olabilir. Nişanlılık olabilir. Bir kısmınız için adı konmayan bir ilişki ise adı konması olabilir. Ya da bu insandan istediğiniz farklı bir şey. Ama içinde bağlılık barındıran bir şey arkadaşlar. Yani böyle boş bir şey değil. İçinde bağlılık barındıran, böyle el ele, kol kola olduğunuz, birbirinize destek olduğunuz bir süreç. Bunu verebilirim diyor. Ya da bunu hissediyor sizinle. Bakın bu da olabilir arkadaşlar. Ve bu onu öyle bir noktaya getirmiş ki belki de söz verebilirim. Verdiğim sözlerin arkasında durabilirim. Ya da çok uzak kaldıysanız bu eller birbirini tutmalı. Bu eller kenetlenmeli diyor arkadaşlar. Ee, ve burada sabrın öneminden bahsediyor. Bakın aranızdaki ilişkiyi siz biliyorsunuz. Nasıl bir ilişki yaşadığınızı. Burada kişi biraz da sabırdan bahsetti. Yani evet, ona karşı bir bağlılık hissediyorum. Ee, onunla olduğumda kendimi çok iyi hissediyorum. Bir güven duygusu veriyor. Bu bende bir söz verme e, niyetini açığa çıkarıyor. Bakın çünkü mutlu olmak istiyorum. Ama biraz daha sabır diyor arkadaşlar. Burada kişinin sabrettiği durumlar var ki biraz evvel maddi sorunları vermişti. Ee, bunun dışında şöyle bir durum daha verdi burada. Bu kişinin hayatında şu anda hızlı gelişen bir takım olaylar olabilir ve buna adapte olamıyor. Bundan dolayı da belki sizin biraz daha sabretmenizi istiyor olabilir. Ya da bu şekilde bir şekilde bu insan hayatında farklı bir yöne rotasını çevirdiyse ve burada ilerlemek istiyorsa bu ilerleyişime saygı duymalısın. Bu ilerleyişim esnasında sabırla bana yaklaşmalısın. Ama bil ki amaçlarıma ulaştığımda ve hedefime ulaştığımda aslında sabrımızın karşılığını mutluluk olarak alacağız. Çünkü ben sana bağlıyım ve ben sana bir takım sözler vermeye hazırım diyor. Şimdi bu kişi arkadaşlar size böyle e, belki de e, cümlelerle bir takım sözler söylememiş olabilir ama kişinin kendi hissiyatında, kendi içinde böyle bir güven ve söz verme, size kendini bağlı hissetme durumu var. Ve bu bende bir mutluluğa yol açıyor. Gerçek mutluluğu arzuluyorum ve bu yolda onun beni götürebileceğine inanıyorum diyor mutluluğa. E, ve şöyle bir şey de olabilir bir kısmınız için. Bugüne kadar aklınızdaki kişi işte uzaklaşan, ilişkiden kaçan, belki sizinle evlenmek istemeyen ya da farklı diyaloglarda olmak istemeyen biri ise burada aslında hem sizi hem de kendini e, mutlu etme potansiyelinin olduğunu ve bu yüzden de artık bunların peşine düşeceğini söylüyor. Yani diyor ki bizi mutlu edecek mevzuların peşine düşmek istiyorum. Onu çok üzdüm ve artık onu mutlu etmek istiyorum ve o mutlu olduğunda ben de mutlu olacağım diyor. Ve burada en önemlisi bir çabaya girmek vardır arkadaşlar. Yani mutluluğun hazır yakalanabilecek bir şey olmadığını anlamış kişi. Emek vermeden, zaman vermeden, çabaya girmeden e, elde edemeyeceğini, belki de sizi kaybedeceğini anlamış ve bundan dolayı da artık sizin için çabaya girmek istediğini söylüyor arkadaşlar.
Ve e, bu kişinin size karşı çok yüksek bir çekimi var arkadaşlar. Yüksek bir tensel arzusu var burada gördüğünüz üzere. E, fakat kişi bunu salt bir e, tensel tutku olarak değil, e, aslında köklü ve sağlam bir ilişki boyutuna geçirmek istiyor ya da böyle olduğunu düşünüyor. Bunu size söylemiş de olabilir, söylememiş de olabilir ya da kendi içinde hissiyatı olabilir ama bu kişi salt cinsellikle ilerleyen değil, temelinde sağlıklı, huzurlu, köklü ve uzun bir ilişki içinde olduğunuz bir dönem olsun istiyor. Ve aynı zamanda da bazı konuların konuşulduğu, netleştirildiği, sağlam bir zemini olan bir ilişki istiyorum diyor ve burada biraz da uzun vadeli bir ilişkiden söz ediliyor tabii ki. Uzun vadeli bir ilişki yaşamak istediğini söylüyor. Ve bu kişinin şu an şöyle bir keşfi var kendiyle alakalı. Fark etmiş yani arkadaşlar. Hani e, biraz böyle dışarıya bağımlı biri olduğunu. Bir kısmı için başkalarının sözüyle hareket eden biri olabilir. Bir kısmı için de maymun iştahlı, daldan dala konan, e, sürekli işte başka insanlarla da tanışayım, başkalarıyla da konuşayım mantalitesi içinde olan biri olabilir. Fakat geldiği noktada arkadaşlar kişi aslında kalbine doğru yolculuk yaptığını ve kendini keşfettiğini ve bu noktada aslında sizinle olan bağlantısının gerçek olduğunu söylüyor. Ve diğer bağlantıları sorguluyor. Belki şu an devam eden bağlantıları var. Bunları sorguluyor olabilir. Ya da öncesinde bu tarz böyle daldan dala atlama durumları varsa bunları çok fazla sorguluyor. Ve diyor ki şu anda kendimi fark ettiğim, duygularımla yüzleştiğim bir dönemdeyim. Kendi iç dünyama döndüğümde aslında bana gereken insanın olduğunu anlıyorum. Burada bir farkındalık var. Aslında başka ilişkilerde, başka diyaloglarda sizdeki o sıcaklığı, sizdeki o enerjiyi, ona mutluluk veren o durumları bulamadığını ve bu anlamda da köklü ve sağlam bir ilişkinin sizinle devam edeceğinin farkına varan, bunu keşfeden bir insan. Tabii bunun dışında kendini de yeni yeni keşfeden biri olabilir. Arkadaşlar böyle bir farkındalığa gelmiş. Yani araya giren üçüncü kişiler varsa bununla ilgili pişmanlık söz konusu. O insanlarda hiçbir şekilde aradığımı bulamadım diyor. Ya da başkalarının fikirleriyle hareket ediyorsa bundan sonrası için kendi fikrimle hareket edeceğim. İlişki benim, nasıl istersem ilişkiyi yönlendireceğim. Başkalarına söz söylemek düşmez diyen bir mantık var. Böyle bir farkındalık açığa çıkmış kişide. Ve bu ilişkinin her iki tarafa da çok fazla ders verdiğini, çok şey öğrettiğini söylüyor arkadaşlar. Bakın Lessons kartımız burada böyle adım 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 birbirinize öğrettiğiniz şeyleri hatırlıyor. Her türlü olay, her türlü durum, belki bir takım duyguların açığa çıkması, belki negatif duyguların olumluya çevrilmesi ama bu ilişkinin çok öğretici, çok ders barındıran bir ilişki olduğunu ve tabii ki de e, ilk e, dönemlerinizden çok daha farklı bir döneme evrildiğinizi de söylüyor olabilir burada. Yani çok yol kat ettik. Aslında ilk etapta bir araya geldiğimizde nasıldık, şimdi ne hale geldik, yani hangi e, duruma büründük şeklinde de düşünüyor. Ve burada olumluya doğru bir gidişat olduğunu söylüyor. Çünkü neden? Her iki tarafında kendi payına düşen dersleri aldığını, en başta kendisinin bu dersleri aldığını söylüyor arkadaşlar. Tabii burada biraz da ne vardır? Sizi anlamak, sizinle empati kurmak, sizin için çabalamak, belki söylemediğiniz şeyleri hissetmeye çalışmak ya da işte bir takım serzenişlerinizin altındaki psikolojiyi anlamak. Yani kişide böyle bir aydınlanma da olmuş gibi gözüküyor diyebiliriz. Ve bunun dışında da şunu söylüyor. Diyor ki onu şefkatle seviyorum. Evet, içinde tutku var. Evet, içinde bolca sabır var, bekleyiş var, belki duraklamalar var ama onu şefkatle seviyorum diyor ve hatta bu insan sizin tarafınızdan da şefkatle sevildiğini söylüyor olabilir ee, arkadaşlar. Burada böyle bir durumda söz konusu ee, ve artık acı çekmek istemiyorum. Çektiğimiz tüm acılara bir son vermek istiyorum diyor. Yani sizinle ilgili duygu ve düşüncesinde anlık enerjilerde aslında çözümün e, kendi elinde olduğunu düşünüyor. Ve ben bu çözümle birlikte e, senin kalp acını durduracağım, sana mutluluk vereceğim diyor. Şimdi burada kendinizi siz çaresiz hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Uzun süredir bu insan size olumlu herhangi bir davranışta bulunmuyor olabilir. Yaşadığınız olayları siz biliyorsunuz. İşte bu noktada kişi aslında e, bir çözüm üretmek istiyor. Yani kırılan kalbi tamir etmek, belki size söz verdiği ama hiçbir şekilde eyleme dönüştüremediği durumları halledebilmek, e, sizi mutlu bir ruh haline büründürmek istediğini söylüyor. Ve action kartımız çıktı. E, kişi sizinle ilgili harekete geçme niyetinde arkadaşlar. Bu bir adım olabilir. E, bu uzun süredir yapmadığı bir şeyi yapmak olabilir. Ama burada bir hareketlendirme durumu var. Yani böyle durağan e, giden bir ilişki ise bir hareket var. Çünkü sizi çok merak ediyor. Uzun süredir görüşmüyorsanız merak ediyor. Akılda takılı kalan meseleler var. Acaba ne yapıyor? Acaba e, birileri var mı? Birileriyle görüşüyor mu benim dışımda diyor. Ve onun dışında güncelinizi de merak ediyor olabilir. Ama kesinlikle soru işaretleri ve merak e, duygusuyla e, dolu olan bir insan var. Hatta bir kısmı e, sizi gizliden gizliye takip ediyor olabilir. İnsanlara tanıdıklar varsa onlara soruyor olabilir. Kendince bazı araştırmalar yapıyor olabilir. E, dolayısıyla hani sizi çok merak ettiği bir e, döneminde onu da söyleyelim ve mutlaka da bir aksiyon niyeti var. Evet, aksiyon önemli arkadaşlar. Harekete geçirilmeyen hiçbir şey gerçek değildir, değil mi? Her zaman söylüyoruz. Sözler değil, eylemler bizim için daha kıymetlidir. O yüzden sözlere değil, eylemlere güvenmemiz lazım her zaman. Peki, Şimdi son olarak da arkadaşlar kapanışta her zaman yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Rumi'den birkaç tane cümle alıyoruz. Bakalım Rumi bugünkü açılım için bizlere ne söyleyecek? Değneklerin beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın dedi. Evet, ego sorunlarını öne çıkardı arkadaşlar. Egosal sorunlarınız varsa bunları tekrar gözden geçirin dedi. Kılıçların beşlisi güzel bir söz. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Evet, aslında kendini bıçaklıyorsun. Yani bize iyilik yapan kişiye nankörlük yaptığımız zaman arkadaşlar aslında kendimize zarar veriyoruz. Bunun bilincinde olmalıyız. Bir başka cümle, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Çok çıkıyor bu aralar bu cümlede. Kendi özdeğerinizi bilmeniz gerekliliğiyle alakalı. Minare, bu minareden ad gibi yüz binlerce insan düştü diyor. Yani yaşadığınız olay her neyse, şu anda gündeminizi meşgul eden şey her neyse, bunu bir tek siz yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Aslında burada bunun farkındalığı var. Yani senin gibi diyor pek çok kişi bu olayı yaşıyor. Önemli olan nasıl tepki verdiğin, önemli olan hangi üslupla yaklaştığın, ee, bu önemli diyor ve güzel bir mesajla bugünkü açılımı tamamlıyoruz. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.